doksan yedi model. Frene bastım mı durmuyor, gaza bastım mı gitmiyor. Öyle bir araba. Ha, unutmadan kardeşimle de sizi tanıştıracağım birazdan.
Herkese merhaba, ben Ayhan. Şu an saat sabah beş buçuk civarında ve ben Balıkesir'e doğru yola çıkıyorum. Bir araba alacağız. Bu arabayla ilgili yeni içerikler gelecek. Bu içerikler için de önden bir vlogla size bu araba alma deneyimimden bahsedeceğim. Şu an sabahın erken saatleri olduğu için biraz kısık sesle konuşuyorum. Videonun enerjisi gitgide yükselecek. Şimdi uçağımıza doğru yola çıkalım.
Normalde hep Move kullanırım ama bu sefer Tic Tac kullanmayı tercih ettim. Hem bakımı yapılmamış hem de lastiğin havası inik. Biraz Allah'a emanet gidiyoruz gibi ama hakkımızda hayırlısı. Orada bitti. Şimdi arabamızı almaya gidiyoruz.
Let's get scratching. Let's get scratching.
Evet, noterde satışımızı bitirdik. Hatta arabamız ilk arızasını yaptı bile. Sağ olsun Muhittin Usta halletti. Arabayı zaten emin ellerden almıştık. O yüzden sıkıntı yok. Sorunumuzu çözdük. Dönüyoruz. Şimdi artık Muhittin Ustam arabayı bize sattığına göre diyor ki sana gökyüzünü göstereceğim. O yüzden şu an TOKİ rampalarına gidiyoruz. TOKİ rampalarında kısa bir görüntü alacağız. Alabilirsek. Aracımız sekiz silindir, dört bin altı yüz motor, Range Rover, doksan yedi model. Frene bastım mı durmuyor, gaza bastım mı gitmiyor. Öyle bir araba.
Gaza bastım mıydı gidiyor canım. Fren de iyi bence.
Evet, iyiymiş. Evet, TOKİ rampasının başındayız.
Bu taraftan böyle göstersene yemin ne kadar olduğunu daha iyi görürler.
Ha, şöyle de şehir manzarasını da gösterelim. Kamerada çok belli olmuyor ama bayağı şu an havaya doğru gidiyoruz yani.
Şimdi durduk. Boşaldım.
Arazi vitesini alıyorum. Rampa çıkmak için üç. Motor gayet zorlanmadan, gayet rahat bir şekilde. Yan taraftan manzarayı gösterirsen daha iyi anlaşılır.
Şu an tırmanıyoruz.
En dik olduğu nokta burası. Böyle bir rampada bile geri kaçırma zor.
Ve zirveye ulaştık. Manzara müthiş.
Tekrardan normal vites alıyoruz. Normal asfalt vitesi.
Edremit Körfezi'nin Toki zirvesindeyiz. Kaz Dağları değil, yanlış olmasın. Toki Dağları bunlar.
Toki. Toki dağlar aynen.
Herkese tekrar merhaba. Gerçekten çok yorucu bir gün oldu. Bugün şu an kullanmakta olduğum arabayı aldık. Ama başıma neredeyse gelmeyen kalmadı diyebilirim. Ve gerçekten çok yoruldum. İşi uzatmadan konuya gelecek olursak bir Range Rover araç aldık. Bunu bir off-road aracı olarak dizayn etmek istiyoruz ama tabii böyle ileri düzey çok abartı bir off-road değil. Hafif arazilerde kullanabileceğimiz biraz yüksek bir araç istiyorduk. Ama bir yandan da güçlü bir araba olsun istiyorduk. Modeline çok fazla bakmadan bu arabayı çok beğendik. Uzun zamandır da araştırmasını yapıyorduk. Çok uzağımıza gitmeden çok sık sanayide görüştüğümüz, aynı zamanda hemşerimiz olan Oğuz abiden ve oğlu Muhittin'den bu arabayı aldık. Benim ailem normalde Balıkesir Akçay'da yaşıyor. Biz de her fırsatta Balıkesir Akçay'a geliyoruz. Buraya geldikçe de sanayiye gidiyoruz. Babamın da zaten sürekli görüştüğü insanlar kendileri. Bu arabayı biliyorduk zaten yani ve zaten aslında aklımıza da onlar bu arabayı soktu diyebilirim. Yani bu arabaya bir kere bindikten sonra çok beğenmiştim. Kardeşim de çok beğendi. Birlikte bu arabayı almaya karar verdik. Bir süredir zaten araba bakıyorduk ama bu arabayı atlamıştık. Ben de ben de geçtiğimiz günlerde tatile geldiğimde ilk zaten bu arabayı görmeye geldim. Ve bir kez daha bu arabanın alınabilecek bir araba olduğunu anladım. Zaten Oğuz abiler de gerçekten bu arabaya çok iyi bakmışlar. Ve bu şekilde bir maceraya atılmış olduk. Ama tabii öncesinde ben İstanbul'a dönmek zorunda kalmıştım. İstanbul'dan buraya günübirlik olarak aracı almak için tekrar geldim. Ben bugün sabah geldim buraya. Aracın satış işlemlerini falan hallettim. Şimdi kardeşim geliyor havaalanından. Onu alacağım ve tekrar birlikte İstanbul'a döneceğiz. Yani çok kısa bir Akçay turu olmuş oldu aslında bizim için. Hızlıca arabayı aldık ve dönüyoruz. Çünkü İstanbul'da önemli işlerimiz var. İstanbul'dan gelişimle ilgili de şundan bahsetmek istiyorum aslında. Sabah erken saatlerde yola çıktım.
Üçüncü Havalimanı, yani İstanbul Havalimanı'ndandı buraya uçak. Eşimi ve oğlumu eşimin annesine bıraktım. Kendi aracımı da oraya bıraktım. Buraya da sabah TikTok'la gelecektim. TikTok'a bindim. Zaten ilk kullanıma özel indirimi de vardı. Onu kullandım. Normalde aktif olarak Garanti Move kullanıyordum. İlk defa TikTok kullandım. Ama TikTok İstanbul Havalimanı'nda hizmet vermiyormuş. Oraya gittikten sonra bunu fark ettim. Açıkçası İstanbul Havalimanı'nda hizmet vermeme ihtimali benim aklıma gelmemişti bir kiralama firmasının. Onu tahmin edemedim açıkçası. Oraya gittim, kiralamayı bitiremiyorum. Uçağın kalkmasına bir saat on beş dakika falan kaldı. Zaten biliyorsunuz İstanbul Havalimanı fazlasıyla büyük bir yer. Orada uçağa gitmek de biraz ölüm oluyor bazen.
Ya şu an var ya, inanılmaz saçma bir durumun içine düştüm. TikTok'la geldim İstanbul Havalimanı'na ama TikTok İstanbul Havalimanı'nda hizmet vermiyormuş. Arabayı buraya bıraktım. Bir şekilde yardımcı oldular ama bana biraz pahalıya patladı. Ama uçağı kaçıracaktık. Yapacak bir şey yok.
TikTok müşteri hizmetlerini aradım ve durumdan bahsettim. Uçağım var dedim, aracı buraya bırakmak zorundayım dedim. Ne yapabiliriz dedim. Onlar da şöyle bir çözüm ürettiler. Aracı otoparka bırakmamı istediler. Daha sonra da onlardan birisi gelip aracı alacakmış. Ama tabii otoparkın ücretini benim ödememi istediler. Mecbur kabul etmek zorunda kaldım tabii ki. En azından bir çözüm üretildi ve beni mağdur etmediler. Yani sorunu maddi olarak da olsa en azından çözebildik. Birçok firmada bunu çözemeyebilirdik bile yani. O yüzden durumdan şikayetçi değilim. Siz bu videoyu izlediğiniz tarihlerde TikTok İstanbul Havalimanı'nda hizmet veriyor olabilir. Ama benim yaşadığım tarihlerde hizmet vermiyordu. Görüşmelerin devam ettiğini, yakın zamanda da sonuçlanacağını söyledi çağrı merkezinde görüştüğüm arkadaş. Ama arabayı bir şekilde oradaki otoparka bıraktı. Uçağıma bindim, Balıkesir'e indim. Doğrudan zaten sanayiye gittim. Araç sanayideydi. Birkaç ufak tefek eksiği vardı. Onları hallettik. Daha sonra notere gittik. Satışı aldık. Noterden çıktık. Kontağa basıyoruz. Araba çalışmıyor. Enteresan bir durum. Tabii ki karşı taraf zaten tanıdığımız olduğu için kötü niyetli olmadığını biliyoruz. Arabada ufak bir problem varmış. Bunu da biz arabayı yeni aldığımızda fark etmiş olmamız gerçekten güzel oldu. Hızlıca hemen onu da yaptırdık ve şimdi İstanbul'a doğru yola çıkacağız bu akşam. Marş bastığımız kısımda bir röle arızalıymış. Bunu değiştirdik. Yani böyle yirmi otuz liralık bir parça ama o hatayı tespit etmek gerçekten çok önemli. Sağ olsunlar buradaki arkadaşlar da fazlasıyla yardımcı oldu. Hatamızı tespit ettik, parçamızı değiştirdik ve yola çıktık. Bu arabayı alırken başımıza böyle çok fazla olay geleceğini düşünüyoruz. Çünkü araba gerçekten çok eski bir araba. doksan yedi model bir araba ve birçok arabadan daha fazla elektroniğe sahip. Yani doksan yedi model bir arabada elektrikli aynalar, elektrikli koltuk, koltuk ısıtma, dijital klima gibi bir sürü özelliği var. Dolayısıyla çok fazla elektroniği var ve bu kadar elektronik aslında Offroad için özellikle ya da uzun yol için ya da bu kadar eski arabalar için diyeyim daha doğrusu tercih edilen şeyler değil.
Ama biz burada bir risk aldık, tercih ettik. Babam da aslında bu durumdan çok memnun değil. Ama biz risk aldık birazcık. Umarım faydasını da görürüz. Şu an ışıklarda durdum. Edremit içerisindeyim. Havaalanına doğru kardeşimi almaya gidiyorum. Ama günün sonunda parçamızı değiştirdik. Arabanın eksikliklerini tamamladık. İçerisinde de birkaç değişiklik yapmamız gerekecek. Daha sonra arabanın dışına, artık özellikle görünümüne birazcık daha zaman ayırmamız gerekiyor. Bu arabayı aldık. Özellikle kampa giderken kullanmak için aldık. Kampa giderken de herkesin giremeyeceği yerlere gitmek istiyoruz aslına bakarsanız. Dolayısıyla böyle bir arabaya ihtiyacımız vardı. Normalde aslında elimde mevcut olan ve bu arabaya da çok yakışacak olan bazı aksesuarlara sahiptim. Onlardan daha önce hiç bahsetmedim. Onu da yine ileriki videolarda bu arabayla birlikte görüyor olacaksınız. Bu arabayla gerçekten güzel içerikler üretebileceğimize inanıyorum. Sizin de bu konuda fikirlerinizi ve görüşlerinizi merak ediyorum. Yorumlar kısmında benimle paylaşmayı unutmayın. Vlog tadında bir video oldu. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Ben videoyu çekerken de bugünümden de ayrı ayrı keyif aldım. Şimdi kardeşimi alacağım. Bir yemek yiyeceğiz. Ondan sonra da İstanbul'a doğru yola çıkıyor olacağız. Zaten videonun kapanış görüntülerinde de görüyor olacaksınız. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Ha, unutmadan kardeşimle de sizi tanıştıracağım birazdan.